Evet sevgili öğrenciler, birinci dönem dönem sonu yazılısıyla karşınızdayız. Ee, birinci sorudan başlayarak sorularımızı cevaplayalım. Yağmur ve karın oluşumu, güneş ve ayın hareketi, gece ve gündüzün birbirini izlemesi, mevsimlerin oluşumu, toprağın yeşermesi, meyve ve sebzelerin farklı tat ve renklerinin olması gibi birçok olayı gözlemlediğimizde aşağıdaki sonuçlardan hangisini söyleyebiliriz? A. Evrende bir ölçü, düzen ve uyum vardır. B. Bütün bunlar tesadüfen olmuştur. C. Bu olaylar kendiliğinden olur. D. Evrende bir ölçü, düzen ve uyum yoktur. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. İkinci soruda Allah'ın varlığı ve birliği, eşi, benzeri ve ortağı olmadığından bahseden sure İhlas suresi. Zaten buradaki Bakara suresi, Yasin suresi, Fatiha ve İhlas suresinden derste sadece İhlas suresini görmüştük. Üçüncü soru. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Yukarıdaki ayet ile aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır? Allah'ın eşi ve benzerinin olmadığı. Dördüncü sorumuz. Ramazan ayında büyüklere özenen çocukların sabahtan öğlene kadar ya da öğleden akşama kadar veya daha kısa bir süre içinde oruç tutmalarına tekne orucu diyorduk. Doğru cevabımız C şıkkı. Aşure hangi aşağıdakilerden gündür diyor. Muharrem ayının on beşinci günü, Ramazan'ın onuncu günü, Ramazan'ın yirmi yedinci günü, Muharrem ayının onuncu günü. Doğru cevap Denizli. Muharrem ayının onuncu gününü biz Aşure günü olarak kutluyoruz. Allah'ın kesin ve açık bir şekilde yapılmasını emrettiği iş ve davranışlara farz denir. Altıncı sorunun cevabı B. yedi. Hazreti İbrahim hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Soyundan birçok peygamber geldiği için ona peygamberlerin atası denilmektedir. Bu doğru. Kabe Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail tarafından yapılmıştır. Bu da doğru. Hazreti İbrahim ateşe atılıp yakılmıştır. Ee, bu yanlış. Babası Azer tarafı kendisine inanmamıştır. Bu doğru. Ateşe atılmıştır. Ancak Allah-u Teala bu ateşi e, Hazreti İbrahim'e zarar vermemesini emrediyor ve yakılmamıştır. sekiz. Bazı davranışlar orucu bozarken bazıları da oruçluya yakışmaz ve ibadetin değerini düşürür. Müslüman bu tür davranışlardan uzak durmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi oruçluya yakışmayan davranışlardan birisidir? Güler yüzlü olmak, yalan söylemek, selam vermek, tatlı dilli olmak. Zaten e, sevgili öğrenciler bunlardan üç tanesi olumlu ifadelerken yalan söylemek doğru bir davranış değil. Ne oruçluya ne de bir başka Müslümana yakışmaz.
Genellikle cami ve mescitlerde Kur'an'ı güzel okuyan bir insanın Kur'an'ı okumasına ve diğer kişilerin de okunan Kur'an'ı takip etmesine mukabele diyoruz. Doğru cevabımız C. on. Aşağıdakilerden hangisi Rabbena dualarının anlamında yoktur? Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Beni, annemi, babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Rabbena dualarının anlamında vardır. Deniz ışıkındaki hiçbir şey ona denk değildir. Böyle bir kavram yok. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın bir her şeyi bilme sıfatına denir? Bilmek zaten şurada ilim kelimesinin kopyaları var. A şıkkı. on iki. Oruç tutan bir Müslüman diğer Müslümanlara göre daha fazla sabır gösterir ve mümkün olduğunca kötü işlerden uzaklaşır. Beş vakit namazını kılan bir Müslüman sosyal hayatta planlı yaşamayı öğrenir. Yukarıda verilen bilgilerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? İbadetlerini sevap kazanmak için yaparız. İbadetler insanlara davranışlarını güzelleştirir. Oruç tutan insan namazlarını da kılmalıdır. Namaz kılmak için abdest almak gerekir. Burada doğru cevabımız B şıkkı olacak. İnsanın Allah'ın hoşnutluğunu göstererek kendisine ve çevresine faydalı olmak amacıyla yaptığı her güzel iş ve davranışa salih amel diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın işitme sıfatını ifade eden bir isimdir? İşitme sem'i olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. on beş. Allah'ı zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birlemeye, onun tek ve eşsiz olduğunu inanmaya, ona hiçbir şeyi ortak koşmadan ibadeti yalnızca Allah için yapmaya iman diyoruz biz. Doğru cevabımız A. Aşağıdakilerden hangisi Ramazan ayında yapılmaz? Minareler arasında mahya asmak, fitre vermek, hacca gitmek, teravih namazı kılmak. Yapılmayan şey hacca gitmek. Hac, Kurban Bayramı zamanında yapılan bir ibadet. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Allah'ın yaptığımız her şeyi bilir, doğru. Her şeyin yaratıcısıdır, doğru. Evrendeki varlıklar tesadüfen olmuştur. Bu yanlış olacak. C şıkkı. Biz yine de D'yi de okuyalım. Allah'ın her şeye gücü yeter. on yedinci soruda doğru ve yanlış kavramlar var. Dua belirli yerlerde ve belirli zamanlarda yapılmalıdır. Yanlış olacak bu. Fitre gücü yetenlerin Ramazan'da vermekle yükümlü oldukları sadakadır. Doğru. Teravih namazı Kurban Bayramı'na özgü bir ibadettir. Üçüncü cümlemiz yanlış. Ramazan ayı dışında tutulan oruçlar da vardır. Bunlardan biri Muharrem orucudur. Bu doğru olacak. Rabbena duaları kendimiz, anne babamız ve tüm insanlar için iyilik ve güzellik dilekleri içeren dualardır. Doğru. Bazı boşluklar verilmiş. Üstündeki kelimeleri uygun şekilde e, koymamızı istemiş. Evrende her şey belirli bir Düzen içinde yaratılmıştır. Birinci boşluğumuza düzen gelecek. Ramazan ayının İslam dininde çok özel bir yeri vardır. Çünkü bu ayda ne tutulur? Oruç tutulur. Hazreti Davud el emeği ile zırh yapardı. Yani demircilik yapıyormuş ve bunları satarak geçimini sağlardı diyor. Hazreti Davud'a dört büyük kutsal kitaptan biri olan Zebur indirilmiştir. Allah'ın güzel isimleri anlamına gelen kelime Esmaül Hüsna. on dokuzuncu soruda bildiğiniz bir dua yazınız diye sormuş öğretmenimiz. Burada Rabbena duaları yazılabilir, Subhaneke duası yazılabilir, Tahiyyat duası yazılabilir veya içinizden geldiği gibi Allah'a bir dua örneği de yazabilirsiniz. Hepinize başarılar.